Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yunan medyasında yer alan bir iddiaya göre, Amerika Birleşik Devletleri derin devletinde, Türkiye'nin terk edilmemesi gerektiği yönünde güçlü bir görüş var. Amerika Birleşik Devletleri derin devleti ayrıca, Türkiye ile bozulan ilişkilerin iyileştirilmesi için yakınlaşma koşullarının oluşturulması gerektiğini savunuyor. Star'da yer alan habere göre, Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında S dört yüz F otuz beş krizi, destek gibi nedenler yüzünden artan gerilim, iki müttefik ülkenin arasındaki ilişkilerin kötüleşmesine yol açtı. S dört yüz konusunda dış müdahaleyi ve terör örgütü konusunda bir müttefikinin desteğini kabul etmeyen Türkiye, her iki konuda da geri adım atmayarak tüm dünyaya egemen bir devletiz, egemenlik haklarımız var, mesajı verdi. Ülkede Türkiye aleyhine çalışan Yunan, Yahudi, Ermeni ve Hint lobileri, bir müzakere ortamının oluşmaması için Kongreye baskı yaparken, Yunan gazetesi Apopseis'te Kostas Venizelos imzasıyla yayımlanan bir makalede çarpıcı iddialara yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri Ankara sevgisini unutmuyor diyen Venizelos makalesinde, gücün daha geniş alanda yoğun bir şekilde yeniden dağıtıldığı bir dönemde, hakimiyet oyununda perde arkası süreçler, taktik hamleler görüyoruz ifadesini kullandı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.